Birçoğumuz fakir konumundayız. Bu fakir konumumuzun, itibarımızın efendim, kıymetini bilelim. Allah indinde değerini bilelim. Zenginlerin fakirlere ne yapması lazım? Gıpta etmesi lazım, imrenmesi lazım. Esasen.
Fırat Bey, Cübbeli Ahmet bir şey daha söyledi. Dedi ki benim sadece faturalarım 50.000 TL, bu hayat pahalılığında sadece emekli maaşıyla geçinilmez dedi.
Bir doğru, Cübbeli Ahmet hiç geçinemez. Çünkü Cübbeli Ahmet'in lüks ve pahalı bir hayatı var. Villalarda oturuyor. Helal olan her şeye binmeyi seviyor biliyorsun. Jet ski dahil olmak üzere. Eşi hanımefendi, hangi eşi bilmiyorum. Benim gördüğüm bir eşi vardı. Son derece pahalı mücevherler falan takıyor. O yüzden geçinemez, normaldir.
En son taktığı sarık da yabancı bir markaydı. Yabancı ithal kumaş helalmiş.
Öyle demiş. Burberry marka bir sarık takıyordu. Dolayısıyla Burberry kumaştan sarılmış bir, Burberry desenli kumaştan takılmış bir sarık sarıyordu. Murat Bardakçı da bizim programa konuk olduğunda da biz Cübbeli Ahmet'in üzerindeki kıyafetin pahalılığıyla epey bir kafa bulmuştuk yani.
Kol düğmeleri. Ben kol düğmeleri hikayesinden hatırlıyorum.
Kol düğmeleri, ceket düğmeleri.